Milli güvenlik ve kamu düzeninin korunması gerekçesiyle Ankara 7. Sulh Ceza Hakimliği tarafından verilmiş bir kararla Twitter ve YouTube sayfalarım artık Türkiye'den erişime engellendi. Şimdi size soruyorum. Bu videoların herhangi birisinde milli güvenliğe tehdit, kamu düzeninin bozulması, bunlarla alakalı herhangi bir şey görebiliyor musunuz? 18-20 yaşındaki öğrencilerle alakalı yapılmış bir şarkı ya da Yusuf'a mektup, yani bu içerikte ne bulmuş olabilirsiniz acaba? Bu belgeselde yapılan analizlerden yani bu kadar mı korkutuyor acaba? Ben kimin için bir tehdidim? Ben milli güvenliğe karşı nasıl bir tehdit oluşturabilirim? Yani ben eski bir asker olarak kendi ülkesine karşı aidiyet hissi hala had safhada olan birisi olarak yani bu kararı verenlerde, verdirenlerde bendekinin yarısı kadar bile vatan sevgisi, ülke sevgisi olmadığına adım gibi eminim. Benim yaptıklarım ortada. Beni hangi gerekçeyle sansürlüyorsunuz? Hangi gerekçeyle sesimi kısmaya çalışıyorsunuz? Bunu bir kişi açıklayabilir mi? Yani yıllar oldu ben ülkemden ayrılalı. Bir daha ülkeme geri dönebilecek miyim? Ailemi görebilecek miyim belli bile değil. Buna rağmen bir defa dahi ben kendi ülkemi kötülemedim. Hep bu da geçer dedim. Evet, bugün sürgün yemiş olabilirim. Bugün ben ülkemden kovulmuş olabilirim. Ama bunun geçici olduğunu da biliyorum. Geçici olmasa bile son nefesimi ülkemden uzakta vermek zorunda kalsam bile yine de önemli değil. Ben doğru bildiklerim uğruna yaşamaya devam edeceğim.